Merhabalar. Bugün de doğum kontrol hapına başladığınızda neyle karşılaşabilirsiniz? Bunu bir konuşalım. Adetinizi düzenlemek için ya da gebelikten korunmak için doğum kontrol hapını tercih etmiş olabilirsiniz. Günümüz doğum kontrol hapları çok düşük dozlular. Genelde kadın vücudunda hormon nasıl dalgalanıyorsa o şekilde ayarlanmışlar. Yani vücudumuza uyumlular. Eskinin yüksek dozlu hapları yok. Ama bu düşük dozda bazen ara kanamalara neden olabiliyor. Özellikle başladıktan sonraki ilk 3-4 ayda hapın sonlarına doğru, kutunun sonlarına doğru yaklaşırken böyle lekelenmeler, kahverengi akıntılar ya da bir pedi doldurmayacak ufak kanamalarla karşılaşabilirsiniz. Bu doğum kontrol hapınızı kesmeniz ya da değiştirmeniz anlamına gelmez hemen. Ama tabii 3-4 ay bitti, ben bu durumdan rahatsızım, kanamalı günler 10-15 günü bulmaya başladı derseniz o zaman doktorunuzla konuşup bu hapın bir tık daha yüksek dozusuna geçebilirsiniz. Doğum kontrol haplarını kullanırken özellikle ilk 3-4 ay dikkat edilmesi gereken bir durum bu hapların sizin kanınızda pıhtılaşmaya yatkınlığı arttırabileceğini unutmamaktır. Yani eğer tek bacağınızda böyle bir şişlik, solukluk, ağrı, öbür bacağa kıyasla bu durumlar oluyorsa mutlaka hemen doktorunuza haber verin. Çünkü bacak damarlarında bir pıhtı oluşmasından ve bunun fark edilmezse ilerleyip akciğere pıhtı atmasından korkarız. O yüzden daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Ailesinde ya da kendisinde pıhtı öyküsü olanlar mutlaka bunu doktorlarına bildiriyorlar ve doğum kontrol hapı kullanmaya böyle karar veriyorlar. Eğer kanıtlanmış bir pıhtı hikayeniz varsa, pıhtılaşmaya yatkınlığınız varsa o zaman kesinlikle doğum kontrol hapı kullanmıyorsunuz. Keza şiddetli migren atakları başlayabiliyor. Daha önceden hap kullanmazken baş ağrınız çok yok, böyle bir şey yaşamamışsınız ama hapa başladığınız ilk 3-4 ay şiddetli migren atakları çekiyorsunuz, baş ağrıları oluyor. O zaman bu da hapı kesmemiz gereken bir durum. Yine doktorumuza danışıyoruz. Hoşça kalın.